Temel Conta grevinin 274. günündeyiz. Bugün 9 Eylül ve bugün bizim grev kırıcılığı ile ilgili mahkememiz var saat 2'de. Yalnız bilirkişi raporumuz çıkmadığı için davamız ertelenecek. Temel Conta patronu Tamer Kip'in yaptığı gibi hukukta, mahkemelerde Temel Conta işçilerini, hak arayan işçileri oyalıyorlar. Bizler sendikalı çalışmak istedik. Sendika için bütün davaları kazanıldı. Ama gelin görün ki 274 gündür işçilerin anayasal hakkı patron tarafından gasp ediliyor. Ve yetkililer sessiz. Çalışma Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, biz buradan gerçekten soruyoruz. Bizim hakkımızı kim savunacak? Biz 274 gündür kazanılmış olan anayasal hakkımız için burada mücadele eden arkadaşlarımla birlikte soruyoruz. Bugün davalar bizi oyalıyor, mahkemeler bizi oyalıyor, sizler bizi oyalıyorsunuz. Ama şunu çok iyi bilin, biz asla pes etmeyeceğiz. Çünkü haklıyız ve bu ekmek onur kavgasından da asla vazgeçmeyeceğiz.